Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa.
Bu tren, ünü günden güne artan Doğu Ekspresi. Devlet Demiryolları'nın en uzun rotalarından Doğu Ekspresi'nin Ankara-Kars seferine kış aylarında katılan yolcular, eşsiz kar manzaraları içinde masalsı bir yolculuk yapıyor.
E, masalsı bir yolculuktu. Ben açıkçası üç senedir bu yolculuğu yapmak için fırsat yaratmaya çalıştım. Çok güzel bir yolculuktu. Hiç sıkılmadık. Şu anda galiba bir yirmi beş saat daha olsa e, herhalde ben yolculuk yapabilirim. O kadar ki amaç Kars'a gitmek değil galiba. Bu yolculuğu yaşamak da benim için uzun süredir.
Son yıllarda oldukça rağbet gören Doğu Ekspresi'nin Ankara-Kars rotasında özellikle kış aylarında yer bulmak neredeyse imkansız. Misafirlerini yirmi beş saat boyunca rüya gibi bir yolculuğa çıkaran Doğu Ekspresi'nde eğlenceli anlar da yaşanıyor.
Çekeme çok çok.
Biz yolculuğa Ankara'dan başladık. Senelerdir çok istiyorduk. Ee, bir türlü gerçekleştiremedik ve herkese tavsiye ediyorum. İnanılmaz güzel manzaralar yakaladık. Ee, o kadar çok fotoğraf çektik ki şu an sosyal medyada hepsini paylaşamıyoruz bile.
Ankara'dan hareket eden tren Kırıkkale, Kayseri, Sivas, Erzincan ve Erzurum güzergahında bin üç yüz on kilometre yol kat ederek son durağı olan Kars'a ulaşıyor. Turistik Doğu Ekspresi ile aynı hatta faaliyet gösteren Doğu Ekspresi'nde rengarenk ışıklarla aydınlatılan pencerelerden manzarayı izleyen yolcular şarkılarla, türkülerle seyahatlerini unutulmaz hale getiriyor.
Köyü bir telaş aldı, içimde gönül yarası. Gerçekten hani böyle gözümü hiç camdan ayıramadım. Muhteşemdi ya. Yani hani İstanbul'da ya da işte metropol şehirde e, göremediğiniz manzaraları görüyorsunuz.
Beklediğimin çok üstündeydi. Vagonları, trenin temizliği, içindeki işte yatakları falan her şey çok harikaydı. Çok memnun kaldık. Yani rüya gibi böyle yatıyorsun vagonda yerine bakıyorsun dışarıya karlar yağmış. Görüntü harika.
Emekliyim şu anda. Türkiye'yi durmadan dolaşıyoruz.
Bu şiirsel yolculuk yeni dostluklara da kapı açıyor.
Vagonumuzda bayağı e, arkadaşlıklar edindik. Dün akşam çok keyifliydi özellikle. Oturduk, muhabbet ettik, yeni insanlarla tanıştık. Yani her turda olduğu gibi turla gelmediğimiz halde e, çok güzel arkadaşlıklar edindik gerçekten.